Evet arkadaşlar. Evde kal diyoruz. Evde kalırken de boş durmuyoruz. Boya yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Göründü yolda inan bir anda sardı beni hali. Hep aynı yerden aynı saatte geçiyor akşam vakti.
Burası mutfak.
Yolda inan bir anda sardı beni hali. Aynı yerden
Bir taraftan da pizzamız oluyor fırında.
geçiyor akşam vakti. Aklım kaldı yolunda, uykularımda onunla. Kararlıyım en sonunda geleceğiz alacağız vallahi. Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da.
Herkese hayırlı günler.
Almaya geleceğiz vallahi.
Evinizde kalın, çıkmayın. İşte evde bahar temizliği yapın. Ben de öyle yapıyorum. Boya vardı.
Gözümüz var belki
Mutfağı bir boyayayım dedim yani. Boş durmaktansa fabrikamızda duruşa geçti birkaç gün.
Şansınız yok billahi.
Çayınızı için arada. Boyanızı yapın. İşte evde vakitinizi değerlendirin böyle ne. Pizzamız oluyor. Birazdan onu yiyeceğiz. Onu da çekeceğim size yerken inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Anlattım derdimi, evet deyince divan kuruldu. Babam dedi al bari, e zor da olsa tanıştık işte. Anlattım derdimi, evet deyince divan kuruldu. Babam dedi al bari. Aklım kaldı yolunda, uykularımda onunla. Kararlıyım en sonunda geleceğiz alacağız vallahi.
Gördüğünüz gibi
Evlere şenlik, kızınız var bizim de var belki biraz nazınız var.
bahar temizliği yapıyoruz yani. Evdeyken. Bir taraftan da fırında pizzamız oluyor. Durmuyoruz. Boya yaparken karnımız da acıkıyor. Pizza yapıyoruz. Bir taraftan da fırında pizza var. Hamur işi işte.
Şansınız yok billahi. Evlere şenlik,
Burası da boyadığım yer. Gerçekten çok güzel boyamışım ha.
nazınız var.
Böyle ne?
Geleceğiz vallahi. Şansınız yok billahi. Almaya geleceğiz vallahi.
İşte burası da boyadığım yer böyle ne. Duvar gözükmüyor ya, amma güzel boyamışım.
Bu taraftan da pizzamız oluyor. Boyamız da bu. Biraz dağınık ortalık ama olsun. Daha biraz daha var buna pişmesine. İşte pizzamız da pişiyor yani. Ve pizzamız oldu arkadaşlar. Şu an hep beraber yiyeceğiz inşallah.
Merhaba. Kötü mü?
Hı hı. Canınız isteyebilir ama zor bir şey değil yani. Yarım kilo hamur, 250 gram hamurla kaşar, sucuk, peynir öğlene çok pratik bir şekilde evde yapılabilecek bir şey. Herkese afiyet olsun. Canı çok isteyen varsa buyursun gelsin. Evet Salih'im, afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi ayran da koyacağız.
Ayran vakti.
Ev halleri böyle işte arkadaşlar. Evde böyle zaman geçiriyoruz. Belki kilo alırız biraz. Televizyonda seyrediyoruz bu arada.
Evet, çok güzel bir film var.
Evde kal Türkiye diyoruz. Şimdi mutfağı boyuyordum. Sonra da pizza yaptık. Çocuklarla pizza yedik şimdilik. Keyif çayımızı içiyoruz inşallah. Sol elimle içmeyeyim.
Göründü yolda inan bir anda, sardı beni hali, hep aynı yerden aynı
Çayımızı içiyoruz. Böyle mi günlerimiz geçecek işte. Boyaya ara verdik birazcık. Yarın devam ederiz. Olduğu kadar işte.
Aynı yerden aynı
Herkese iyi günler diyorum. Biraz da dışarısını göstereyim.
Aklım kaldı yolunda, uykularımda
İşte dışarısı da böyle.
Kararlıyım en sonunda, geleceğiz alacağız vallahi. Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda.
Hiç kimse